Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Feyruz ve Macron. Süleyman Seyfi Öğün. 1 Eylül, yani Lübnan'ın Bağımsızlık Günü'nde Beyrut'ta dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Fransız lider Macron, uzun zamandır ekonomik ve siyasal istikrarsızlıklar içinde kıvranan ve Beyrut limanında yaşanan son patlamanın sarsıcı tesirleri tazeyken, bu manalı günde Lübnan'a ikinci defa çıkarma yaptı. Mutantan bir ziyaretti bu. Çarpıcı olan, Macron'un senelerdir kendisini medyaya kaptırmış olan Arap dünyasının ikonik şarkıcısı olan Feyruz'u evinde ziyaret etmesiydi. Bu suretle seneler sonra dünya ve Arap kamuoyu Feyruz'un son halini ziyaret esnasında çekilen fotoğraflar vesilesiyle görmüş oldu. Tabii ki bu Fransa'nın attığı son derece akıllı bir adım, bir PR çalışmasıydı. 1 Eylül 1946'da Fransız sömürgesi olmaktan kurtulan Lübnan, birbiriyle çatışma halinde bulunan sayısız dinsel topluluktan mürekkep bir sözüm ona ulus olarak tarih sahnesine çıkmıştı. 1960'ların sonlarına kadar Fenikeli ortak geçmiş efsanesine dayalı olarak nispeten bir istikrar tutturmuş, bir finansal merkez olarak zenginliğin, refahın, Levant tarzı tüketimin kalesi olarak boy göstermişti. Coğrafi konumu, denizi, güneşi, nefis iklimi, sedir ormanlarıyla Beyrut dillere destandı. İşte bu Belle Epoque Lübnan'ını sanatsal kültürel planda taçlayan bir kişilik olarak temayüz etti Feyruz. Süryani kökenli fakir bir aileden geliyordu. Güzel ve içli bir sesi ve tarzı vardı. Mısırlı Ümmü Gülsüm'den sonra hiç tartışmasız Arap müziğinin en üst düzey ikonu oldu. Utangaçlığı fakirlik içinde geçen çocukluğundan kalmaydı. Ümmü Gülsüm kadar aristokratik davranışlara sahip değildi. Ama medyayla arasına daima bir mesafe koymayı biliyor, çok az konuşuyor, bu suretle de varlığına gizemli bir hava katıyordu. Hristiyanı, Müslümanı, Dürzisiyle milyonlarca dinleyicisi sokakta, ulaşım vasıtalarında, radyo, televizyon, plan ve kasetlerde onu taparcasına dinliyordu. Şahsi zevkim itibarıyla doğrusu Osmanlı musikisinin dışında bir musikiyi dinlemekte zorlanırım. Gençliğimde iyi bir Batı musikisi dinleyicisiydim. Daha sonra Osmanlı musikisine döndüm. Bunun istisnası ise Hint musikisine duyduğum alaka oldu. Arap musikisi ise hep dışarıda kaldı. Bu işin kompedanı olan kıymetli kardeşim ve meslektaşım Profesör Doktor Namık Sinan Turan'dan işittiklerim ve kendisinin arşivini bana açmasıyla bir miktar vakit ayırıp Ümmü Gülsüm ve Feyruz'u dinledim. İtiraf etmeliyim ki zevk alamadım. Ne Ümmü Gülsüm ne de Feyruz benim gönlüme dokundu. Bana göre her ikisi de okuyuş ve ses olarak bir Meral Uğurlu'nun yanına bile gelemezler. Ama bu benim zevkim. Çok da mühim değil. Feyruz'un bendeki değil, Araplarda uyandırdığı tesiri veri almak iktiza eder.
1970'lerden sonra Lübnan'ın içine düştüğü iç savaşlar ülkeyi yıkıp yaktı. Fransız siyasal mühendisliğinin eseri olan Lübnanlıları kıymık kıymık bölen siyasal yapısı buna dayanamadı. Biz de demokratik özerklik peşinde koşan ve bunu istikrarın altın anahtarı gibi pazarlayanların Lübnan'a iyi bakması lazım. Feyruz ise bu karanlık devirde sadece Lübnan'a yakılmış bir ağıt olmakla kalmadı. Umudun neredeyse biricik odağı haline geldi. Artık Lübnanlılar pamuk ipliğine bağlı olan Lübnan'ın birliğine dair umudun tek dalı olarak onun şarkılarına tutunuyorlardı. İç savaş sonrasında sağlanan barış son derece kırılgandı. Evet, savaş bitmişti bitmesine ama topluluklar birbirinden alabildiğine ayrışmışlar, gettolarına kapalı olarak hayatlarını devam ettiriyorlardı. Tabii ki Feyruz'un gönlünden geçen bu değildi. Yaşlanıyordu, içine kapandı ve gizemli bir hayat sürmeye başladı. Nihayet uzun senelerden sonra Macron'u ve onun verdiği nişanı kabul ederek profil verdi. Kanaatimce hayatının hatasını yaptı. Lübnan'dan çekilirken kontrolünü devam ettirmek için istikrarsızlığın tohumlarını eken, hala Afrika'nın kanını emmeye devam eden Fransa'nın bu kalitesiz siyasetçisini kabul etmek yerine onu kibar, lakin metaforlarla bezeli okkalı bir konuşmayla reddetseydi çok daha tesirli olmaz mıydı? Bu Feyruz'u büyütür, birlik umutlarını yeşertirdi. Kim bilir bu teklifle karşılaştığında içinden neler geçti. Sabık Fransa Kültür Bakanı Jack Lang'di, Feyruz'un küresel olarak tanınmasına katkıda bulunan. Fransa'ya gidip Lang'in elinden nişan almış olmasını da yadırgamıştım. Ama es geçmekte bir beis görmemiştim. Ama Macron'un ziyareti farklı. Bunun ihmal edilir bir tarafı yok. Ufak tefek bedenine rağmen karizmatik bakışlarıyla hep dik duran, magazinel ucuzluklardan kaçınan Feyruz'a Macron karşısında ezik bakışlarla poz vermek yakıştı mı? Kanaatimce hayır, asla. Yazık ama çok yazık etti. Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Süleyman Seyfi Öğün.